Arkadaşlar, suyumuzu aldık ve tam ölçmedim ama yaklaşık olarak 500 metre kadar yükseğe çıktık. Ve şimdi bakınız, bulunduğumuz yerden de 10 kilometre kadar, 7-8 kilometre kadar gideceğiz. Hani tam şurada tepe var ya, orası yangın gözetleme tepesi. Oraya gitmeyeceğiz. Hemen onun yanındaki tepeye gideceğiz. Şöyle zoom yapayım. Şuraya gitmeyeceğiz. Burası yangın gözetleme kulesi, bakınız. Yangın gözetleme kulesi Manisa lalelerine atfen lale şeklinde yapılmış. Bakın şu tepeye gideceğiz. Zümrüdüanka ağacımız orada. Beraber gidelim mi? Haydi biraz beraber gidelim. Birazcık. Oraya varınca ağaca beraber bakım yapacağız. Haydin bira. Manisa Spil Dağı. Hepinizi çağırıyor. Eğitime çağırıyor. Eğitim şart. Sosyal içerikli mesajlar verme Refik. Ver ver. Niye vermeyeceksin? Bakın arkadaşlar. İşte şu tepede. Orman alanda değil de şu kayalık uç kısımda. Yani tam buradan görünmüyor elbet. Orada işte. Haydin bre. Haydin da. Ve sağda solda etrafta burada yılkı atlarını göreceksiniz. Hepinize selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz. Yaklaşık 10-15 dakika sonra oradayız.